Değerli arkadaşlarım merhabalar. Ben Cemal Hoca. YouTube'a yüklenen videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup zili açmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İşletme satıcılara olan 14.000 liralık borcunun yarısı için çek ciro etmiştir. Buna göre yapılacak muhasebe kaydı aşağıdakilerden hangisidir? Satıcılar arkadaşlar 14.000 liralık borcumuz varmış ama yarısı için çek ciro ettiğimize göre 14.000 liranın yarısı 7.000 lira yapar. Dolayısıyla ben 7.000 liralık bir kayıt yapacağım. Dolayısıyla seçeneklerden otomatik olarak arkadaşlar bakın B şıkkı ve E şıkkı otomatik olarak elenir. Cevaplarda 7.000'in olması lazım. Satıcılara ben çek ciro ettiğim zaman satıcılara olan borcum azalır. Satıcılara olan borcum azaldığına göre de 320 satıcılar hesabını borçlandırırım 7.000 lira. Çek ciro etmiştir denildiğine göre işletme olarak ben demek ki daha önce başkalarından bir çek almışım. Aldığım çekin arkasını imzalayıp veriyorum demektir. Yani ben sıfırdan kendim çek düzenlemiyorum. Eğer kendim sıfırdan çek düzenlersem bunun adı çek düzenlemek veya çek keşide etmektir. Ancak ben daha önce aldığım çeki verdiğime göre bu 101 alınan çekler demektir. Bu da 7.000 lira arkadaşlar alacaklıdır. Dolayısıyla doğru cevabım A seçeneğidir. Ancak soruda denilseydi ki çek keşide etmiştir deseydi o zaman 101 alınan çekler yerine 103 verilen çekler ve ödeme emirleri hesabını kullanacaktım.